Ettim dedim.
Evet.
Tanımıyorum de diye.
Aynen aynen başladık. Yayın başladı arkadaşlar.
Başla.
Başlıyoruz.
Three, two, one. Wolf Team.
Mete'ye bak ismi de nasıl tutuyor? Hadi ya sözümü de yaptık ya.
Tamam.
Destekleseniz iyiydi ya.
Donuyor ya.
Mid'deydi.
Vallahi yine bombayı kuracağım.
Dur. Alın aile. Presta B iki eksene kardeşim.
Mid'den attı bombayı değil mi? Mid'de bir yerde.
Aynen.
Bizim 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 yok bizim yok bizim yok.
Kapıdan bizim baştan gelecek.
Geldi bizim yok geldi.
Buradan geliyor. Ay.
Satmayın. Evet.
Evet.
Ben dedim quick atarım da bize göre değil abi. Biz uykucuyuz, uykucu, <laughs> uykucular.
Abi donmasa onu vururdum ya. Çok donuyor ya.
Niye dönüyor?
Ben değil lan, adam donuyor. Bak M S S yüz, yüz yirmi oldu.
Lag oluyor ya. Oluyor işte benim demin de aynı oldu.
Hmm. Seni öldürtmezdim.
Ateş tutamadım adamı.
Tamam, iki kişi aldı yatırdım beyler, rahatsınız.
Şu.
Ya Mehmet sal be.
Sen mi vurdun? Değil mi?
Adam arkasından vuramıyor ki.
İki vuruşa diye gitti bu.
Kaç vuruş attın?
İki.
Bak.
Çocuk bana sıkıyordu ama.
Zaten siktim onu ya.
Berkay yatmadan yayına bak, yayına bakın.
Giderim Allah çarpsın bak.
Channel switched.
Duvar tarıyorlar amına koyayım.
Belki de biri.
Şey, çaprazı aldılar.
Ciddi gaming.
Bir karanlık vardı, bir vardı.
Duyuyorum ikisini duyuyorum. Birisi burada, birisi burada. Siktir, bombaya gittim ya.
O, o babayı kim attı oraya? <laughs>
<laughs>
Gördüm yerde bir şey var ama.
Salak ya. Bombayı gördüm ama ya şimdi.
B bir mi gitsem ben ya? B, B bir basayım ha.
Yazayım mı ben günde?
Yaz ya.
Ay köşede pusmuş itin oğlu.
Kenan. Direkt çıktı lan, yazdın mı?
Aa. <laughs>
<laughs> Direkt çıktı. <laughs>
Ne dedin?
Beni söyledi, direkt çıktı.
Üç takıp geliyor bence.
Güzel güzel.
Bir de diyormuş bütün elleri onun sayesinde aldınız. Yarra yedik amına.
Onun sayesinde alırız dedi. Almayız fark etmez. Bu da bir oyuncu. Video aldılar geldi aldı. Hani oluyor. Gelsin izlesinler.
Trigger var diyorlar kanka.
Herkese diyorlar ya abi. Bu salağı da biz diyorduk ama yalan oldu.
Canı çok az isverin.
Lan malına vurdu sekize at demek. Böyle oynuyorsa karanlıkta.
yedi vuruş, yedi vuruş, yedi vuruş, yedi vuruş. Ama yedi vuruş.
Ki Magnum yedi.
Ölmedi ya.
Biraz sen vur da şeyde bizinden.
Aynen bir sa salsalar. Bizimkiler
Abi üç
Kolektifin vursun biraz.
yandan gibi ama.
üç kişi kaldı sen.
Tamam sağ ol.
Bak gel. Basit bekliyorum.
Bekleyin, ben az önce gelirim.
Hadi bak.
Kafaydım ya.
<laughs> Atacak bir tane atacak var.
Kesin ya.
Ne yapayım? Beni, beni de mal ettin ya.
Hadi. Ne tarafta?
Ananı sikeyim.
Orta kapıda Mami.
Adamı çizmeye çalışırken kendisi çizildi ama.
Hadi basit.
Vallahi kanka karambit var adamda.
Ay cana cana canı bir iki ya. En fazla yetmiş. Orta kapıda.
B bir tane.
beş oynuyorum ya. Bana bir.
Korktum ama. Harbi kötü ama ya. Gerçekten kötü.
Hele.
Oo.
Geri zekalı.
Tamam Mami.
Durarken, dururken vuramadım. Herhalde basiti bekliyordum hani. Hani vuruyordun.
Ya bu plase ne bileyim bir hareketler yaptım, ben de mal oldum Mami.
<laughs>
Baktım telefonda bir şeylere bakıyordum. Bir baktım bunda kalmış işte. Vuramayacaksan söyle.
yedi vuruş.
Magnum vurdum.
Allah'ım ya.
Bir de vuruş attım kanki.
Ben de Magnum vurdum. Ben nasıl yedi vuruş attım anlamıyorum ki.
Panelden atmış olabilir.
Trollu yine e, videoyu kapattı galiba. <laughs> Arkadaşlar.
Olabilir. Bulan döndü bir tane sıktı kanki.
On dört vurmuş.
İki de bu, üç de bu vuruyor beni. Bundan başka vuran yok.
Ama çocuk elimizde büyüdü ya. Hile kullandığını düşünmüyorum da. Yine sizin için söyledim gittim yani.
Sağda.
Tamam.
Ben de atlayayım vur.
Orta kapıya dön. Açtı da.
Orta kapıda vur. Vur hadi vur ya. Vur ya da üstüne girdi.
Bak onun üstüne çık.
Vermeyeli kanka.
Çiğ bıçak at. Gerçekten çok iyi şu an yaptılar. Arkasından gidiyordum, Meşif'le gidiyordu. Bir döndü bana baktı sonra geldi sana sıktı orada.
<laughs>
Videosunu aldım şu an ben. Ben sıkmadım bile.
Tekledi mi?
Ben sıktı, sıkmadım bilerek. Döndü bana sıktı.
Hı. Tek.
Ha, direkt döndü arkasına sıktı. Sonra sen gerildin sağa, sağa döndü. Ben sıkmıyorum ya arkadan sağa döndü bu sefer. Vur diye ben sıkmadım adamı. Sağa döndü. O da kapıdaydı.
Kapattım.
S S aldık. Niye çıktı ya?
Ay gün.
Ya şunlara video aldırttırdınız ya.